Akit Gazetesi bugünkü sayısında Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi'ne bağlı Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi hakkında şok bir iddia ortaya attı. Gazetenin haberinde şu ifadelere yer verildi: Alaaddin Keykubat Üniversitesi Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin yapım süresinde TOKİ tarafından teslim edilen 10 tonluk oksijen tankı kayıplara karıştı. Koronavirüs sürecinde kritik önem taşıyan oksijen tankının önce bakıma alındığı, hastane envanterine kaydedilmeyen tankın daha sonra satıldığı ortaya çıktı. Antalya İl Sağlık Müdürlüğü skandalla ilgili soruşturma başlattı. 50 bin dolarlık tankın kayıplara karışmasının ardından, daha önce litresi 95 kuruşa mal olan sıvı oksijenin litresine şimdi 1 lira 39 kuruş ödeniyor. Akit gazetesinde yer alan bu haberin ardından gözler, Alaaddin Keykubat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ekrem Kalan ve Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Hüseyin Lakadamyalı'ya çevrildi. İddia edildiği gibi tankın Kalan ve Lakadamyalı döneminde mi, yoksa onlardan önce mi sırra kadem bastığı henüz bilinmiyor. Bu bilgilerin ise ulusal gazetelere, hastane içinde bir süredir var olan ancak kamuoyundan gizlenmeye çalışılan iç çekişmeler sonucu Kalan ve Lakadamyalı ile çalışmak istemeyen ve gitmelerini isteyen bazı üst düzey yöneticiler tarafından sızdırıldığı tahmin ediliyor.